Geldiler. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı olarak kardeşlerimle bir araya geldik ve Kütahya'mızın önemli ihtiyaçları, sorunları hakkında istişarelerde bulunduk. Ve kapımın her zaman açık olduğunu sizlerin huzurunda da tüm Kütahyalı kardeşlerime de açık olduğunu ifade etmek istiyorum. Kıymetli kardeşlerim, biliyorsunuz Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak Türkiye yüzyılına yakışan önemli icraatleri gerçekleştirme sürecindeyiz. İnşallah biliyorsunuz 2024 yılını Emekliler Yılı ilan ettik. Emeklilerimizin yaşamış olduğu ve ihtiyaç duyduğu konularda onların sosyal, psikolojik, ekonomik, kültürel anlamda refahlarının artırılması noktasında çalışmalarımıza hızlı bir şekilde başladık. Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle 2024 yılını Emekliler Yılı olarak kutlayacağız inşallah. Çalışmalarımızı yavaş yavaş netleştikçe, somutlaştıkça da inşallah kamuoyuyla ve sizlerle paylaşacağız. Çünkü emeklilerimiz bizim başımızın tacı. Ve her zaman Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade ettiler, refah düzeyimiz arttıkça arta kalan bu geliri de çalışanlarımıza ve emeklilerimize inşallah arttıracağız.